Ünlü ekonomist Selçuk Geçer'e göre küresel kriz sonucunda birçok fiyat arttı. Petrol, doğal gaz, altın ve diğer metaller gibi hemen hemen her tür varlıkta olduğu gibi ülkemizde de birçok şeyin fiyatlarının yükseldiğini söylemeye devam etti. Ekonomist Selçuk Geçer, bunun sonucunda akaryakıt fiyatlarına ve faturalara da zam yapıldığını, Türkiye'nin ise bu duruma hazırlıksız yakalandığını kaydetti. Ekonomist Selçuk Geçer, bu süreçte kırılgan bir şekilde olarak karşıladığımızı vurguladı. Merkez Bankası rezervlerinin tükendiğini, ödeme planlarının dengesiz olduğunu, bütçe sıkıntıları ve açıklarının olduğu bir dönemde bu sürece geçtiğimizi iddia etti. Tüm bu olaylar neticesinde Rusya ile Ukrayna arasında artan gerilimin yanı sıra giderlerimizin de arttığına dikkat çekti. Dolar on sekiz bandında olacak. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer'e göre dolar, kırılması gereken noktaları kırdı. Ancak Selçuk Geçer'e göre dolar kurunda dalgalanmalar olacak ve sonunda kur on sekiz T L'ye çıkacak. Ukrayna krizinin Türkiye ekonomisine yansımaları ünlü ekonomist Selçuk Geçer tarafından açıklandı. Ekonomist Selçuk Geçer, Rusya ve Ukrayna'dan gelen turistlerin azalacağına işaret ederek, hükümetin beklentilerinin oldukça altında bir döviz girişi öngörüyor. Sonuç olarak ekonomist Selçuk Geçer, dolar kurunda daha fazla artış olacağını ve öngörülen döviz gerçekleşmediği takdirde hükümetin ödemeler dengesi sorunlarını çözemeyeceğini öngördü. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, turizm sektörünün çoğu Rus ve Ukraynalı ziyaretçilerden en az otuz milyar dolar gelir elde ettiğini belirtti. Ancak ünlü ekonomist Selçuk Geçer, Rusya-Ukrayna krizi nedeniyle Türkiye'yi ziyaret eden ziyaretçi sayısı düşecek. Bu ülkeler toplam yedi milyon turist gönderiyordu. Bu nakit olarak on beş milyar dolar demekti. Avrupa'da da iptaller olabilir. Bu, azalmalara yol açabilir. Başka bir deyişle, beklenen yaklaşık otuz milyar dolar yerine sadece yedi milyar dolar gelecek, dedi. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer'e göre yıl sonunda dolar kuru oldukça yüksek olacak. Yıl sonuna kadar dolar kurunu yirmi sekiz T L olarak öngören ekonomist Selçuk Geçer, yıl sonunda ise dolar kurunun otuz T L'nin üzerine çıkmasını beklediğini ve bu rakama ulaşırsa hiç şaşırmayacağını belirtti.